Evet başkanım, önemli bir maçtı. Çivril açısından kazandınız. Siz de izlediniz maçı sanıyorum, neler söylemek istersiniz?
4-0'lık bir galibiyet almış olmaktan dolayı elbette çok mutluyuz. Bize bu mutluluğu yaşatan sevgili spor kulübü başkanımıza, futbolcularımıza ve teknik ekibimize çok teşekkür ediyorum. Bizler amatör sporun gelişmesi için elimizden geleni yapmaya devam edeceğiz belediye olarak. Bu mutluluğu yaşatan bütün ekibe çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Başkanım, yeni seçildiniz. Spor açısından ne değişecek Çivril'de?
Spor açısından ne değişecek? Elbette sporda altyapının gelişmesine, yeni futbolcuların Çivril'den çıkmasına katkıda bulunmak için elimizden geleni yapacağız. Bizler yeni milli sporcularımızın, yeni futbolcularımızın Çivril'den çıkması için farklı farklı branşlarda da çalışmalarımızı yapıyoruz ve bunlara devam edeceğiz.